Sıra geldi meddi muttasıla. Meddi muttasıl neydi? Mutluluk tasına asıl. Harfler mutluluk tasına ne yapıyorlar? Asılıyorlar. Bu meddi muttasıl vacip. Yani harfler mutlu olmayı şart koşmuşlar. Herkesin mutlu olmasını istiyorlarmış. Şimdi elif muttasılı yani mutluluk tasını bulunca oturuyor. Hemen yanındaki harfi medlere söylüyor. Diyor ki gidin çabuk kardeşinizi çağırın. Harfi medler hangileri? Elif, vav, ya. Çekelim. Cimi 4 elif miktarı. C, E, daifetün, Y, T, S,
Y, tün, Y, T, S,
E, lüne, men, yeşâ'ü,
Y, L, N, Men, Y, Ş, I, S,
Es, Sü, E, Si, E, Bi, Him.
E, C, B, E, B.